Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen muazzez sancak. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, bizim iman dolu göğsümüz gibi serhaddimiz var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Hangi çılgın bize zincir vuracakmış? Şaşarız. Kükremiş sel gibiyiz. Bendimizi çiğner aşarız. Yırtarız dağları, enginlere sığmaz taşarız.